Miyiz?
Ee, hoş geldiniz. Öncelikle e, bu sene İSAF Ankara Fuarı'nda e, her zamanki gibi yerimizi aldık. Han Elektronik olarak. E, ilk gün olmasına rağmen oldukça yoğundu. E, buraya yanlış hatırlamıyorsam yedinci veya sekizinci katılışımız. E, bu sene yenilik olarak e, kendi video analiz yazılımımızı, e, araç takip kameralarımızı, e, yeni nesil I P kameralarımızı, e, yangın ölçebilen, e, yangın alarm verebilen termal kameraları gösteriyoruz. E, ayrıca yine Türkiye serverını e, yeni kurduğumuz araç takip sistemimizi e, ve yangın algılama sistemimizi de görücüye çıkarıyoruz. E, umarım İSAF Exclusive Fuarı e, herkes için başarılı geçer. E, oldukça yoğun bir katılım var. E, ilerleyen günlerde de e, etkilerini birlikte görürüz.
Başarılar dileriz.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.